Evet. Meçikler Yokuşu denilen yokuş, meşhur yokuşumuz burası.
Evet, Meçikler Yokuşu'nu biter bitmez bu ev en sonunda. Yokuşun en zirve yerinde bu evle karşılaşıyoruz.
Evde bayağı
Meçikler Yokuşu'ndayız. Şöyle tırmanıyoruz yukarıya doğru. Meçikler Yokuşu'nu bir tırmanalım, bitirelim diyoruz. En zirvesinden bakacağız.
Recep Hocam neredeyiz?
Evet, Meçikler Yokuşu'ndayız. Bu yokuşa Meçikler Yokuşu derler. Bu yokuş ne yapar dersen, bu yokuş insanı Allah'a yaklaştırır. Neden Allah'a yaklaştırır? İşte yokuş, bakın şu karşıdan şuradan gelen buraya saldı mı kaza yapmayayım diye, karşımdan biri çıkmasın diye dua eder. Yine aşağıdan yukarı çıkan adam da inşallah yukarıda bir adam karşıma çıkmasın diye dua ederek yokuşu çıkar. Dolayısıyla inerken de Allah'a yaklaşırsın, çıkarken de Allah'a yaklaşırsın.
Yani keskindir bayağı.
Evet, Meçikler Yokuşu arabayla inerken çıkarken ister istemez insanı Allah'a yaklaştırır. Peki Meçikler Yokuşu başka ne özelliği var? Şu taraf Çukur Mahalle.
Ha, Çukur Mahalle.
Bu taraf Karayvatlar Mahallesi. Meçikler Yokuşu bir de onu ayırır otomatikman.
Ha, direkt bir mahallenin aynı zamanda sınırıdır.
Aynı zamanda sınır. Şu yolda yine üstte Meçikler Yokuşu da şu bittiği yerde de Yunus Emre başlar. Yukarısı Yunus Emre artık.
Ha, burası Yunus Emre Mahallesi yukarısı.
Otomatikman burası Yunus Emre. Burası Karayvatlar Mahallesi. Şu yokuşun bittiği yerden sağ tarafa belediyeye doğru sapıyorsun. Belediyeye doğru çıktığında da bu taraf Çukur Mahallesi. Bu tarafta Karayvatlar Mahallesi diye böler. Şuradan döndük mü? Orada radyo tamircisi şey var.
Dediğinize göre şu taraf mahalle olarak.
Evet, bu taraf şöyle komple artık Çukur Mahallesi.
Çukur Mahallesi.
Bu Meçikler Yokuşu burası. Ve bu tarafta şu evlerde yine Karayvatlara giriyor artık komple.
Ha, bunlar Karayvatlara giriyor.
Bunlar
Ama yolun bir üstü Yunus Emre Mahallesi.
Tabii yolun zirvesinden artık yukarısı Yunus Emre. Bu taraftakiler de Karayvatlar.
Tamam, gel.